Futbolda sarı kart ve kırmızı kartın nasıl ortaya çıktığını hiç merak ettiniz mi? İsterseniz gelin hep birlikte buna bakalım çünkü çok şaşıracağınız bir hikaye olabilir. Ben hikayeyi anlatmadan önce siz de Kademe Sport'u takip etmeyi unutmayın. 1966 Dünya Kupası yarı finalinde İngiltere ile Arjantin arasında oynanan yarı final maçından bir gün sonra İngiliz milli takımında oynayan bir oyuncu gazeteye bakarken kendini ihtar alan oyuncular arasında görür ve şaşırır. Çünkü maçta ihtar aldığından haberi yoktur ve hemen durumu sormak için milli takım yetkililerini arar. Milli takım yetkilileri de hakem raporuna bakarak ihtarın doğru olduğunu söylerler. Bunun üzerine İngiliz futbolcu dönemin FIFA Hakem Komitesi Başkanı'na telefon açarak maçta ihtar aldığını yeni öğrendiğini ve maç boyunca hakemin konuştuklarından hiçbir şey anlamadığını belirtir. Zaten maçı yöneten hakem Rudolph ise Almancadan başka bir dil bilmemektedir. Dönemin FIFA Hakem Komitesi Başkanı İngiliz Ken Aston bu konuşmadan sonra arabasına biner ve Wembley stadına doğru hareket eder. Sonradan verdiği röportajda Wembley